Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde tırnak kullanımları ve nokta format ifadesini göreceğiz. Bunun için hemen bir tane print yazalım ve print'in içine çift tırnak açarak e, Global Sınıf Bilim Merkezi yazalım. Şimdi ben burada çift tırnak kullandığım zaman hemen şunu bir çalıştıralım. Çalıştırmak için e, masa üstüne tırnak diye kaydedeyim ben bunu. Tırnak yazdım. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman çift tırnaklı olduğu zaman normal bir şekilde çalışıyordu. Hemen gelelim buraya bir de tek tırnaklı olarak yazalım bunu. Hatta şöyle ikisini beraber yazalım. Bu çift tırnaklı olsun. Bir tane de tek tırnaklı şey bu tek tırnaklı, bir tane de çift tırnaklı yazalım. Global Sınıf Bilim Merkezi yazdım. Bunu da parantezini kapatıp çalıştırıyorum. Aynen bu da geldi. İfadeler birbirinin aynısı şeklinde geldi. Yani ben tırnak kullanırken tek tırnak ya da çift tırnak istediğim şekilde kullanabilirim. Sadece dikkat etmem gereken şey şu. Ben eğer bir yerde mesela tek tırnakla başlamış olayım. Global sınıf ta demek için burada artık tek tırnak kullanamam. Yani bunu ya şu şekilde yapacağım. Global sınıf e, tırnak işareti ta demek için çift tırnakla başlatıp ortadakini tek tırnak yapacağım. Ya da tek tırnakla başlatıyorsam eğer yine aynı şekilde tek tırnak kullanmak istiyorsam e, tek tırnaktan bir önceki karaktere ters slash ifadesi koymam gerekiyor. Bunu da yapmak için Alt G R ile beraber yıldız tuşuna basabiliyoruz. E, yine söylüyorum, bu tek tırnağı burada kullanabilmek için bir öncesine hemen e, ters slash ifadesi koymamız gerekiyor. Bu ifade benden sonraki gelen karakter aslında bir komut değil demek. Yani benden sonra bir komut geldiyse ki buradaki tırnak bir komut gibi sayılabilir. E, tırnak ifadesini komut olarak sayma demek için kullanılan ifademizdi. Dediğim gibi tek tırnak kullanabiliyoruz, çift tırnak kullanabiliyoruz. E, çift tırnak kullandığımız zaman içinde istediğimiz gibi tek tırnak kullanabiliyoruz. Ama tek tırnak kullanırken içinde tek tırnak kullanmak için bir öncesine hemen ters slash ifadesini yazmamız gerekiyor. Bir de birden fazla satır yazdırabilmek için print deyip mesela üç satırlık bir e, yazı yazdıracak olayım ben buraya. Normalde global alt tarafa yine print işte sınıf bilim merkezi diye devam etmem lazım. Ama şöyle yapabilirim bunu kısa yoldan. Hemen geldim. Burada başlattığım yerde üç tırnak kullanıp sonra sınıf, sonra bilim, sonra merkezi yazarsam, yani farklı satırları yazarsam çalıştırdığım zaman Kapatırken de tabii üç tırnakla kapatmamız lazım. Çalıştırdığım zaman Global Sınıf Bilim Merkezi dört satır halinde burada bize gözükmüş oldu. Şimdi bunları böyle kullandık. Bir de nokta format ifadesinden bahsedeceğim demiştim. Hemen şuraya bir değişken oluşturalım. İsim dedim mesela. İsim eşittir Sabri diyeyim. Soy isim eşittir AYTİMUR diyeyim. Ve burada e, print hoş geldin isim, soy isim, virgül, işte nasılsın gibi ifadeler devam ediyor olsun. Ben bunu normalde bu şekilde yazabilirim ama şu e, virgül yerine bu sefer boşluk bırakacaktır. Ben mesela boşluk bırakmasını istemiyorsam ya da böyle ayrı ayrı yazmasını istemiyorsam iki farklı yöntemim var. Bugün nokta format olan yöntemimden bahsedeceğim. Onu da şöyle yapıyoruz hemen. Mesela şunu tek bir tırnak içinde yazdım. Buraya küme parantezi açıp kapatıyorum. Sonra bu küme parantezinin yerine Sabri gelecek diyeceğim. Sonra buraya da aynı şekilde yine küme parantezi açıp kapatıyorum. Buraya da AYTİMUR kısmı gelecek dedim. Şimdi bunları yaptıktan sonra geliyorum tırnağın sonuna nokta format koyuyorum ve parantez içinde tek tek neler gelecekse yerlerine onları yazıyorum. Birincinin yerine isim gelecek, ikincinin yerine soy isim gelecek. Bunu çoklu satırlarda da yapabiliriz. İşte mesela bir mektup formatı ayarladınız. Mektubun içinde e, değerli kullanıcımız gibi bir şey yazıyor. Alt tarafta da diğer işte hani bilgileri yazıyor. Onları tek tek buradan nokta format ifadesiyle çağırabiliriz. Hemen gösterelim bunu da. Birinci e, küme parantezinin yerine Sabri geldi. İkinci küme parantezinin yerine de AYTİMUR gelmiş oldu. Bu şekilde kullanabiliyoruz nokta formatı da. Bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler.